Gölgesini fark eden kedi. Benim adım Kaplan. Gerçekten ben bir kaplan mıyım? Hayır, değilim. Ama üzerimdeki kürk deseni kaplana benzediğinden sahiplerim bu ismi verdiler bana. Gurur duymuyor da değilim yani. Bu ismi ilk duyduğumda kaplan ne demek ve ben bir kaplan mıyım sorularının yanıt aramıştım. Gözle, gözlemlerim sonunda sahiplerimin benim görünüşümdeki başka kedileri çeşitli isimlerle çağırdıklarını duymuş ama sadece bana kaplan dediklerini anlamıştım. Yani bu bana özel bir isimdi. Hayatımda beni isimden daha fazla düşündüren şey her gün peşime takılıp gelen ve sadece karanlıktayken ya da güneş tepemden baktığımda dikkatimi çekmeyi başaramayan takipçimdi. Gölgemin bana ait bir şey olduğunu keşfeden ne kadar çok garip olaylar yaşadım. Bir keresinde bir limon ağacının yanında duvarda uyukluyordum. Bir ses duyup irkildim. Limon ağacına doğru baktığımda ağacın dibini kazan bir şey gördüm. Dikkatle onu dinledim ama ben dikkat kesildikçe o da sesini çıkarmadan öylece duruyordu. Derken o şey kıpırdadı. Bir eliyle limon ağacını tutundu. Sonra diğer eliyle limon ağacını tuttu. Benden yana ses gelince ayağa fırladı. Bir bana bir de toprağa baktı ve topraktan çıkan şeyden ikimiz de irkildik. O geri kaçtı. Bir yılana benziyordu bu. Yılan benzeri şey kıvrıla büküle yürüdü gitti. Gitmiş olmasına çok sevindim doğrusu. Bir de onu yakalamakla uğraşacaktım. Ağacın arkasına saklanan yaratık yavaşça saklandığı yerden çıktı. Kucağında bir şey tutuyordu. Kucağındaki ha- kucağındakini havaya kaldırdı. Bu, bu erkek bir bebekti. Sonra dönüp onu ağacın dalına koydu. O kadar şaş- şaşkınım ki kıpırdanınca ses çıkardım ve yaratık işini bırakıp bana döndü. Üzerime doğru gelmeye başladı. Kollarını havaya kaldırdı. Sonra bir baktım ki limon ağacının orada hiçbir şey yoktu. Tam oh diyecekken ağacın dalları canlanıp kollarını kaldırıp sallanmaya başladı. Çok korkmuştum. Birden bir karaltı, karaltı oturduğum duvara yapıştı. Kollarından çıkan uzun parmakları vardı. Bunlar sipsivriydi. Karaltının birden şekli değişti. Kolları upuzun bir cüceye benziyordu. O ne kol ve parmaklar ama derken şekil yeniden değişti. Bir koşucunun koşmaya hazır kalkış pozisyonunu aldı karaltı. Ama sonra yine bir yaratık olup üzerime geldi. O da nedir? Bir el. Hem de küçük sahibinin eli. Ona dur gelme dedim. Yaratık sana zarar verebilir. Karaltı insan formunu aldı ve yere oturup bekledi. Sanki küçük sahibini görünce ondan korkmuş, hatta utanmış gibiydi. Küçük sahibim dedi ki, korkma kaplan, o gördüğün benim gölgem.
Bir bana bak, bir de duvara. El hareketlerimin ve duruşumun güneş ışığında duvarda yaptığı gölgeyi fark edebiliyor musun? Bak şimdi de ters atlayış yapan Peter Pan. Doğrusu yaratık bir yılanın hayali olması ve günlük takipçimin de zararsız bir gölge olduğunu öğrenmek içimi rahatlatmış. Bu rahatlıkla, bu rahatlıkla duvarın dibine kıvrılıp kaldığım yerde tatlı uykuma devam etmeye karar vermiştim. Ama afacan ev sahibinin öğretilerinin bitmeye niyeti yoktu. Her ne kadar gerçeği anlasam da üzerime eğilmiş sivri parmaklı bir el fikri hayalimdeki kötü kalpli canavarları canlandırmaya yetiyordu. Sonra oradan kalkıp daha sessiz bir köşe bulmaya karar vermiştim. Gölgemin vazgeçilmez takipçim olduğunu söylemiştim ya, aslında eksik demişim. Bu konuda küçük ev sahibinde güneş karanlık ayrımı yap yapmaksızın gölgenin önüne geçtiğini söylemeliyim.